Bugün oyun oynayacağız. Ben bu oyunun ismine Şişko Göbekli Amca koydum. Hangisini seçsem bunu seçtim. Oyna. üçteymişiz arkadaşlar. Üçüncü bölüm. Dördüncü bölümü bitirdiğinde video bitecek. Arkadaşlar en son bu oyunda içim geçmişti. Babam öyle bir bağırdı ki. Aslında mermimiz sonsuz. Lan lan baya yaklaştı. İçim geçiyordu. Bu ne acaba? Yukarıda bir tane acı biber var. O da önceki videodan beri bulamadım. Evet. İkisini de havada yakaladım. Gelsinler. Yine fazla gelecek bunları veriyorsa diyeceğim de bitti. Yükleniyor. Savunmayı hala yapamadım. Başka bir silah alabiliyor muyum? Başka silah kırk bin. yüz bin diyor. üç yüz bin. Mitralyoz. Oh, bu kadar paramı bunu mu harcadım? Bunu çok seviyorum ya. Kenardaki şeyi. Basıp basıp duruyorsun. Üstüne basınca da kaçıyor. Ay yanlışlıkla başka bir yere sıktım.
Evet, yapabilirim. Bunları bomba kullanmadan yapabilirim. Evet, bomba kullanmadan yapacağım. İlk defa. İlk defa bomba kullanmadan hepsini hallettim. Ve video, ve video bitti. Kendinize, kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.